Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman şöyle 727 lira bizim için bir destek noktasıydı QNB Finansal kiralama aşağıydı. Bunun dışında tabii ki bakın daha önce desteğimizi belirledik ve hisse arkadaşlar buna yakın bir yerden molasını vermiş zaten. Bunu yeni çizmedik, onu söyleyelim. 727'ye kadar yaklaşmış arkadaşlar. Şimdi hisse tekrar şu hareketi yapacaktır diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle hemen bakın. Burada arkadaşlar bir bayrak filama formasyonu olma ihtimali var ama ben tabii ki bu kadar sığ hisseler arkadaşlar böyle bir görüntüyü açıkçası hani çok da umursamam, onu söyleyeyim ama yine aklımızda bulunsun, formasyon formasyondur. Bir defa arkadaşlar bakın dibinin 278, tepesinin de 1420 olduğunda 1200 lira fark var. Şu andaki arkadaşlar bayrağın orta noktası 900 1000 dediğim zaman 2200'e kadar atma potansiyeli var arkadaşlar. Bakın şuraya kadar atma potansiyeli var 2200'e kadar, onu söyleyelim. Ama tabi dediğim gibi bakın hisse sığ, özellikle üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar. Bu hisseler, bu tür hisseler tehlikelidir ve halka açıklık oranı düşüktür. Ve arkadaşlar tahtacı bunu evire çevire bir şeyler yapar. Tabi o tahtacı evirip çevirirken siz de arada sıkışmayın. Şimdi büyük ihtimal arkadaşlar 727'lerin altına düşmeme ihtimali var ki genelde böyle oluyor bayrak filama formasyonunda. Altına düşerse 727'lerin altına arkadaşlar yandı gülüm keten al. Onu söyleyelim, sıkıntı. Sevindirici taraf şu, fiyat yükselirken arkadaşlar şu bölgede hacim yükselmiş. Bu da bizim için arkadaşlar avantaj olarak karşımıza çıktı. Onu da özellikle söylemekte fayda vardır diye söyleyelim. Tepe noktası kaç arkadaşlar? Rahatlayabileceğimiz bölge bir defa şu aşamada gördüğümüz kadarıyla hemen şöyle 1422'lerin üzerine atarsa arkadaşlar rahatlayabiliriz. Tabii ki oraya kadar ömrü <laughs> yeterse ona da bir şey diyeyim ama dediğim gibi sığ hisselerde arkadaşlar istatistik ve teknik çok fazla işlemiyor. Özellikle üzerine basa basa söyleyeyim. Bu da bir arkadaşımızın Sebastian Bey'in isteği olduğu için değerlendirme arkadaşlar. 727'lerin altına düşerse Allah yardımcın olsun. 1422'nin üzerine atarsa arkadaşlar sevabın bol olsun <laughs> diyebileceğim bir durum arkadaşlar. Sebastian Bey teşekkür ederim diyelim. Ve Marshall'a bakalım arkadaşlar. Marshall'a hemen baktığımız zaman arkadaşlar Marshall boya vernikte neler gözüküyor. Tekrar teşekkür ederim Sebastian Bey. Şimdi arkadaşlar Marshall'ı daha önce anlattım ama bakın arkadaşlar burada destek noktalarımız şuydu. 1773 bizim için bir destek noktasıydı. Kırdı neydi arkadaşlar? Fibonacci geri çekilmesinin desteği, onu söyleyelim. Bunun dışında arkadaşlar hemen başka neyimiz vardı? Aşağıda silelim. Bu arada Murat Çelik gelmiş arkadaşlar. Murat Çelik'i de not alalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada aşağıda Fibonacci 0.23 seviyesi var. Bakın Fibonacci'yi ben ters çekerim, ondan sonra niye ters çekiyorsun demeyin arkadaşlar. 0.23 seviyesi 1180 lira bizim için bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bunun altına düşer mi? Tamam, iş CTR diye not aldım Murat Bey. Bunun altına düşer mi arkadaşlar? Düşerse daha da alınabilir diye düşünüyorum ama bakın benim burada alınabilirden kastım şu. Bunu yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Benim beklentim hep düşür. Böyle bir tepki hareketi arkadaşlar. Bakın benim için %5 %10 yeterli. Ben gidip de 2800'e gelmesini beklemem bu hissenin. Onu söyleyeyim. Kademeli bir alım yaparım. Burası önemli arkadaşlar. Eğer yaparsam eğer, onu özellikle söyleyeyim ama şu aşama takibimde olacak bir hisse diye düşünüyorum arkadaşlar. Alım yönünde eğer fırsatını bulursam.
Çünkü elimde yaklaşık 80 tane hisse var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de bu olur mu? Dediğim gibi azar azar 10 binde bir başlarım portföyümün 10 binde birini alırım. Sonra 10 binde 3'ünü, 10 binde 7'sini, 10 binde 9'unu şeklinde arttır arttır devam ederim arkadaşlar. Böylelikle kademe olarak da düşürürüm maliyetimi, onu da söyleyeyim. Evet, Marşa'da da genel bir durum bu olarak karşımda çıktı arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi yukarıda bir defa direncimiz 2881 üzerine atarsa çok rahatlar ki atması için çok uzun yolu var. Aşağıda 1180'ler civarına gelirse arkadaşlar ben kendi adıma konuşayım, alım seviyesi olarak değerlendirilebilir ama tabi burada köprüden önceki son çıkış arkadaşlar 606 lira ki zaten çok uzun vakit var oraya, tabi gelmeyecek anlamda söylemiyoruz. Mesafe sadece uzun. Dediğimiz gibi arkadaşlar belki buralardan ufak ufak toplanabilir. Tepki yükselişinden de satılabilir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Kendi adıma konuşmam bu. Tabii ki bunların hiçbir alt tut sat tavsiyesi değil arkadaşlar. Onu da özellikle söyleyelim. BİM Birleşik Mağazalar AŞ arkadaşlar, hemen buradan anlatmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, BİM Birleşik Mağazalar AŞ'de güzel bir ne vardı? Trendimiz vardı. Trendimizi aşağı kırdı. Hissenin arkadaşlar döndüğü yeri kendiniz de görüyorsunuz. Nereden gördüm? Mavi trend çizgisini arkadaşlar. Demek ki sağlam bir direnç olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şu anda bunun üzerine atarsa rahatlarız ama atamadığı için tabii ki sıkıntı. Aşağıda 268 desteğimiz var arkadaşlar. Diğer destekleri biraz rahatlatalım. Çok eskiden kalma destekler. Bunlar eskiden kaldığı için hemen şunları silelim. Şöyle hemen arkadaşlar, evet. Şimdi 268 desteğin altında arkadaşlar en yakın tutunabileceği nokta aslında 233 civarı ama tabii aşağıda bir desteğimiz var. Biraz yakın olduğu için 224'ü biz tercih ettik. Burası önemli. Hisse arkadaşlar bakın Ichimoku bulutun altında düşmediği sürece ciddi anlamda düşüş trendinde olduğunu söyleyemeyiz. Evet, bir aşağı doğru iniş var. Evet, mavi trend çizgisinin üzerine tutunamamış ama esas düşüş trendinin olabileceği noktaya arkadaşlar teyit edebileceği nokta Ichimoku bulutun altındaki şu beyazlı bölgeye gelmesiyle artık yandı gülüm keten helva deme ihtimalimiz var arkadaşlar, onu söyleyelim. Mevcut durumların hepsini bozar diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hissede tabii ki mavi trend çizgisi dışında başka bir formasyon var mı? Onun dışında trend çizgisi dışında açıkçası çok da ciddi bir formasyonumuz yok. Bir de yukarıdan arkadaşlar tepe noktası itibariyle bakalım. Bakın şurada hemen mavi, şuradaki mavi, hatta bunu siyah yapalım. Şimdi ikide bir mavi mavi diyeceğiz. Bakın siyah trend çizgisinin üzerine atarsa arkadaşlar belki biraz daha rahatlama ihtimalimiz olur. Yani o da şu şekilde oluyor. Genelde onu söyleyeyim. Şöyle bir görüntü atıp sonra burada arkadaşlar yuvarlana yuvarlana böyle aşağı doğru inebiliyor. Burada da dikkat edeceğimiz nokta bu şekilde ama yeter ki şu mavi trend çizgisinin üzerine atsın. Başka da arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Aşağıda desteğimiz 268, onu söyleyelim. Bu arada fiyat yükselirken hacim yükselmemesi gözümden kaçmadı. Bakın arkadaşlar fiyat yükselirken şurada hacim hiç bana mısın dememiş. Bu bizim için bir dezavantaj, onu söyleyelim. Bakın bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Onda dikkat etmekte fayda var. Genel görüntü bu şekilde karşımda çıktı arkadaşlar. BİM'de onu söyleyelim. Şimdi bunun dışında ben alırsam nereden alırım? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir defa ben alırsam yükseleceğine inanıyorsam 268'e yaklaştıkça almaya başlarım arkadaşlar ama düşeceğine inanıyorsam arkadaşlar aşağıda daha sonra 268'in altında düşerse kademeli bir şekilde arkadaşlar yavaş yavaş toplarım diye düşünüyorum. Sebebi de şu, tekrar yukarı çıkacak, bu şekilde yukarı çıkacak anlamında değil arkadaşlar. Kademeli toplamamın amacı şu, bakın kendi yöntemim benim şudur.
Düşerken arkadaşlar, fiyat düşerken şöyle geldi ya, kafadan atıyorum. Geldi geldi arkadaşlar. Dibi bulmadan dibe yakın bir yerden şu tepki hareketini beklemek arkadaşlar. Yani %5-10 bile verse bana benim için yeterli, onu söyleyeyim. Hani şu aşama dediğimiz gibi seviyeler bana göre bu ama dediğim gibi burada hacimle fiyat, hacim yükselirken, hacim düşerken fiyatın yükselmesi beni biraz korkutuyor BİM için, özellikle söyleyelim arkadaşlar. Ve gelelim CVN'e. CVN'de durum nedir ne değildir arkadaşlar, hemen onu da kontrol edelim. CVN'e baktığımız zaman genel görüntü. Şimdi arkadaşlar CVN'e baktığımızda 413 lira bir defa bizim için arkadaşlar ikili tepe yapmış. Aşağı doğru öpmüşler bizi, aşağı doğru gelmiş. 286'nın altı arkadaşlar bizim için uçurum, onu özellikle söyleyeyim. Bakın 286'da gerek bu bölgede arkadaşlar direkt dokunuş. Burada da gerek yaklaşmış arkadaşlar kaç gün, 6 gün boyunca 286'nın altına düşerse bizi öperler. Onu söyleyeyim. Ciddi anlamda öperler çünkü ciddi tutunabileceği bir bölge yok. Her ne kadar aşağıda şu kırmızı çizgimizde 239'da destek olsa da arkadaşlar ciddi anlamda çok da ciddi bir desteğimiz yok buradan baktığımız zaman. Peki bunun dışında başka ne var? Hissede arkadaşlar açıkçası çok da böyle yükselişle ilgili bir durum, sadece fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için bir avantaj. Burada düşüşü engelleyecek anlamda değil arkadaşlar. Fiyat düşse bile bir hacim geldiğinde tekrar aynı hızla yukarı doğru çıkma olasılığını artırıyor. Yani şöyle bir hacim artışıyla beraber şu fiyat artışını görme olasılığımızı artırıyor. Tabi bunların hiçbiri kesinlik değil arkadaşlar. İhtimaller üzerine gidiyoruz. Böyle bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Onun dışında tabii ki arkadaşlar yukarıda ilk önce bakacağımız bir direnç bölgemiz var. Yakın bir direnç belirleyelim. O direncimiz arkadaşlar 333, 333'ün üzerinde 413'ü geçmediği sürece arkadaşlar ben de açıkçası bu hisseye çok da kolay girebileceğimi düşünmüyorum. Eğer düşüş orta vadede yükseliş trendini görmek istersem onu da söyleyeyim. Genel görüntü CVN arkadaşlar bu şekilde karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, Petrokent Turizm AŞ. Şimdi baktığımız zaman bakın Petrokent'te bir defa bizim daha önce direnç dediğimiz nokta vardı. Aynı zamanda küçük çanak arkadaşlar kaçtı? 248 liraydı arkadaşlar. 248'lerin üzerine kapanış yaparsa iyi bir yerlere gelebilir dedik ama şu aşama tabii ki geçemediği için sıkıntı bu bir. İkincisi arkadaşlar bakın Bollinger Bandı'nın dışında kapatan hisseler genelde sıkıntı yaratabilir. Orası neresiydi? Bakın şurası gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar. Ve şu aşamada baktığımız zaman da Bollinger Bandı'nın üstüne arkadaşlar sık sık çıktığı için ister istemez ayın kaçında arkadaşlar hemen şöyle bakalım. 9'unda bir geri çekimiyle karşı karşıya gelmişiz ama tabii 10 Kasım'da arkadaşlar bugün artı gitmiş. Şimdi bakın bu tür hisselerde benim dikkat etmem gereken şu Bollinger Bandı'nın dışında arkadaşlar çok fazla gezen hisselerde sert geri çekimler olabilir. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Tedbirimizi bu şekilde almakta fayda var. Hissenin genel görüntüsü arkadaşlar şu aşamada hacimli bir çıkış var mı? Evet, ciddi bir hacimli bir çıkış olarak karşımıza çıkıyor. Onu söyleyeyim. Bakın fiyat yükselirken, bakın arkadaşlar fiyat yükselirken şurada hacim olması aslında geri çekilme miktarına sınırlıyor. Onu söyleyeyim. Bakın eğer fiyat yükselirken hacim yükselmeseydi ciddi bir geri çekim olabilirdi ama arkadaşlar, ama yarın gün büyük ihtimalle bu hacim de düşer. O zaman sıkıntı olma ihtimali olabilir arkadaşlar. Bakın ihtimalden bahsediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kesinlikten bahsetmiyorum. Onu söyleyeyim.
Şimdi burada tabii ki hissenin hedefleri var. Hissenin hedeflerini bir daha tekrarlayalım. Hissenin hedefi arkadaşlar bir defa gördüğümüz kadarıyla 370 lira ama bunun bu şekilde olmasını pek istemem. Onu özellikle söyleyeyim. Yani şöyle bu kadar hızlı çıkmasını istemem. Aşağıda arkadaşlar destek noktamız, en yakın destek noktamız şu anda düşemediği bölge olarak gördüğümüz arkadaşlar şu aşamada 217 lira ve arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 173 lira bizim için ciddi bir destek konumunda, onu özellikle belirtelim. Hisse dediğim gibi hacim yükseldiği için geri çekilme de gayet de rahat yapıyor arkadaşlar. Çok sert bir geri çekilme yapamıyor. Ona özellikle hacmin düştüğünde geri çekilmeye dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hacim düştüğünde geri çekilme sert olma ihtimali var. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Ve Inveo'ya bakalım arkadaşlar. Inveo'da durum nedir ne değildir diye hemen kontrol edelim. Inveo diye bakalım. Inveo yatırım arkadaşlar. Şimdi Inveo yatırıma baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Bir defa aşağıda ciddi bir destek noktası oluşmak üzere gibi gözüküyor. Bakın bu hisse benim belki alabileceğim bir hisse. Neden? Onu söyleyeyim. Bakın alacağım hisse demiyorum. Alabileceğim hisse. Hatta bir pozitif uyumsuzluk var mı? Onu da kontrol edelim. Pozitif uyumsuzluk arkadaşlar biraz oluşmaya başlamış. Tam bir pozitif uyumsuzluktan bahsedemeyiz ama RSI yukarı doğru çıkmaya çalışmış arkadaşlar. Bakın burada evet ciddi bir pozitif uyumsuzluk var saatlikte, onu söyleyelim. Bir defa arkadaşlar bakın burada bu tür hisselerde pozitif uyumsuzluk olunca uçacak kaçacak anlamı kesinlikle ve kesinlikle çıkmasın. Pozitif uyumsuzluklar arkadaşlar ne diyelim sert hareketler değil tepki hareketi. Bakın şöyle bir tepki hareketi yapar, tekrar aşağı gelme olasılığı vardır, onu söyleyeyim. Ben sadece ne alırsam niye alırım arkadaşlar? Buradaki tepki hareketinden dolayı alırsam alırım, onu söyleyeyim. Onun dışında tabii ki alma ihtimalim olan başka parametreler var. Sadece buradan hani RSI ile pozitif uyumsuzluktan değil arkadaşlar başka indikatörlere de bakmam lazım. Dediğim gibi burada sadece tepki hareketinden yararlanmak istersem isteyeceğim. Aşağıdaki desteğimiz 44.86, 44.86'nın altına düşerse ciddi anlamda bir sıkıntı olabilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü bizim için sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkaran bir durum olarak karşımıza çıkıyor. 44.86 durabileceği, en yakın durabileceği noktada arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde 35 lira 58 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin zaten hedeflediği bölge 66 lira 69 kuruşlar arkadaşlar. Burayı da zaten görmüş, gördüğü gibi aşağı vermişler. Ve arkadaşlar düzeltme çalışmasını yapıyor. Dediğimiz gibi şu aşamada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 44.86 altına düşerse 35.50. Yeni bir yükseliş trendinin başlaması için arkadaşlar 66 lira 94 kuruşun üzerine atmasını beklemek bizim için faydalı olur diye düşünüyorum. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar Inveo Yatırım Holding'de. Tabi bunların hiçbiri 6 saat tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi hele hiç değildir. Yani tabii ki farklı indikatör ve farklı temel analizlerle de değerlendirmeniz sizin için uygun olur diye söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Cante Yatırım. Cante Yatırım arkadaşlar benim en çok sevdiğim hisselerden bir tanesi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sebebi de şu. Şimdi ciddi bir geri çekilme. Bu tür hisseler benim sevdiğim hisseler ama tabii orta ve uzun vade arkadaşlar. Kesinlikle kısa vade değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Orta ve uzun vade olarak karşımıza çıkıyor. Samuel'e çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar buradaki beklentimiz ne? Beklentimiz bir defa baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda 163 seviyesi bizim için bir hedef ama bu hemen gelecek. Yarın öbür gün zengin olacağım diye arkadaşlar onu söyleyeyim.
Bunun dışında başka nelerimiz var? Şöyle kontrol ettiğimiz zaman aşağıda arkadaşlar desteğimiz 17 lira 41 kuruş. Onun dışında aşağıda 15 lira 95 kuruş da bizim için ciddi bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Önemli. Hissede arkadaşlar bakın ben yukarı doğru bir hareket bekliyorum. Ama ne zaman olur ona bir şey diyemem. Yalnız burada 23.69'un üzerine arkadaşlar atmadığı sürece ciddi bir durum beklemek biraz mantıklı değil arkadaşlar. Özellikle onu söyleyelim. 23.69 bizim rahatlayacağımız pozisyon. Onu söylemekte fayda var. Ha, yukarı gitmesi için başka ne lazım? Hacim lazım arkadaşlar. Fiyatla beraber hacimle yukarı doğru atarsa bu da bizi rahatlatır ama esas rahatlayacağımız bölge tekrar söylüyorum 23 lira 69 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. 17.41'in altına arkadaşlar gevşemesi biraz sıkıntı yaratabilir. Çok önemli değil ama esas sıkıntı 15.95'in altında hacimli bir kapanış arkadaşlar bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Bu da aklımızdan bulunsun arkadaşlar. Cante için genel görüntü bu. Direnç ve destekler bu ama dediğim gibi orta ve uzun vade bana göre ciddi bir getiri getirebilecek bir hisse ama kısa vade için arkadaşlar dediğimiz gibi 23.69 üzerine atamadığı sürece çok da beklenti içerisine girmemek lazım arkadaşlar. Ve gelelim diğer bir hissemize Tukaş'a bakalım. Tukaş'ta ne gözüküyor? Tukaş'ta Ergün Bey'in hissesiydi arkadaşlar. Hemen onu da kontrol edelim. Hemen Ömer Bey'in hissesinden not aldık arkadaşlar. Ömer Bey de ne demiş? Kocaer diye not almış. Tamamdır. Bu arada Erkete Yatırım arkadaşımızın hissesi daha gelmedi. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Tukaş'ta nedir? Tukaş'ta bakın hedeflediği fiyat 16 lira 54 kuruş. Onu söyleyelim. Bunun dışında aşağıda baktığımız zaman arkadaşlar destek noktası 7 lira 48 kuruş ve arkasından da arkadaşlar ki bunu aşağı kırarsa 5 lira 72 kuruş ki arkadaşlar köprüden önceki son çıkış onu söyleyelim. 7 lira 48 kuruş. Onun altındaki tabii ki hedef 5.72'ye hedef demeyeyim. Destek de 5.72'ye kadar hızlı bir geri çekilme görebiliriz. Tabii burada tutunmaması halinde de aşağıda 4.08 ellerimizden öper. Ama hisseye baktığımız zaman hisse arkadaşlar burada güzel bir toparlanma hareketi yapmaya çalışıyor ve bugün hacimli bir şekilde yapmış. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıktı. Yukarıda 8.74'ün üzerine atarsa arkadaşlar gayet de tadından yenmez pozisyona gelme ihtimali var ama esas rahatlayacağımız bölge 9.82 ve bunlar arkadaşlar yaparken de mutlak ve mutlak şöyle bir hacim, bakın fiyat artarken şurada ortalama hacimin artması lazım ki artmaya başlamış. Bakın bu güzel ama yeterli değil. Çünkü düşerkenki hacim ortalamasına baktığımız zaman bakın şuradaki arkadaşlar tepelerden bahsediyorum. Şu tepelerden bahsediyorum. Bakın şuradaki hacim ortalamaları bunlar. Bu ortalamaları arkadaşlar kontrol ettiğimizde kaçmış? Hemen şöyle şuradan aşağı indirelim. Kabaca arkadaşlar 128 milyon lotken bugünkü ortalama 24 milyon. Yani 5 kat daha düşük arkadaşlar. Yani 5'te 1 kadar. Bu da bizim için biraz daha hacime ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Onu söyleyelim. Tukaş'ta da genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Destek 7.48, yukarıya baktığımız zaman 8.74 ilk direncimiz. Üzerine 9.82 ikinci direncimiz. Hedef bölgede zaten söyledik arkadaşlar. Bunun dışında da başka herhangi çok da ciddi bir görüntü şu aşamada yok. Ha benim alabileceğim hissem arkadaşlar yavaş yavaş böyle dip çalışması yaptığından dolayı azar azar kademeli kademeli arkadaşlar portföyümün 10 binde biri, 10 binde ikisi kadar yavaş yavaş alabileceğim hisse ama düşerse dediğim gibi 7.48'in altına düşerse ciddi sıkıntı doğurabilir diye özellikle üzerine basa basa söyleyelim arkadaşlar. Tabi bunların hiçbiri alt tut sat tavsiyesi değildir diye söyleyelim arkadaşlar.